Domates, domates verin.
Haluk.
Ha.
Ya bir şey diyeceğim. Burada zaten yiyecek bir sürü şey var. Sabah sabah yapmasaydık şu mangalı ya.
Olmaz. Mangalsız piknik mi olur?
İyi de çok duman çıkıyor. İnsanlar buraya temiz hava almaya gelmiş. Rahatsız olacaklar.
Bir şey olmaz. Açık havadayız. Kim rahatsız olacak? Biber, biber, biber de getir. Biber. Güzel koy, güzel koy.
Ayol güya mangalı Haluk yapıyor. Her şeyi Emre ile Tuna'dan istedi.
Mangalın raconu budur. Mangalcı başı cerrah gibidir. Böyle yanında hemşireleri olsun ister.
Hayatım mangal yapanlar böyledir. Her şeyi kendileri yaptı zanneder ama her şeyi başkasına yaptırırlar. Üstüne üstlük de o mangalın başında 2 kilo da et yerler.
Doğru.
İşte Haluk. Ha.
Ya et dedin de baba, etleri de atalım yavaş yavaş.
Ya atalım. Ya bana bak damat.
Heh.
İstersen sen bırak, ben yaparım.
Ben hallederim baba. Sen bana bırak. Oğlum çok koydun.
Haluk.
Ne?
Duman çok gidiyor o tarafa. Bari bu tarafa doğru yerle ya.
Bir şey olmaz.
Pardon beyefendi.
Önemli değil.
Ya Haluk. Kesilmiş dedi onlar zaten.
Dur dur. Alıyorum şimdi.
Ona kap bulalım.
Sana meyve soyayım mı? Çocuklar bir şeyler yiyorsunuz değil mi?
Yiyoruz.
Yiyoruz.
Aferin.
Hatta size getiriyorum.
Zeynep terledin mi?
Hayır terlemedim anneciğim.
Ah, anneciğim diyor ya böyle içim eriyor içim.
Ay canım benim çok şeker zaten.
Çok.
Anne şeker meker ne oluyor? Biz de kıskandık yani.
Aa.
Siz de benim şekerimsiniz.
Ya.
Kıskanmayın.
Meltem.
Heh.
Mantarın bittiyse atabilirim.
Ay olur birazcık daha olur.
Mantar getirin, mantar getirin.
Ver abi sen onu.
Onu getirin, bunu getirin.
Şeyi çıkart Haluk. Şunları çıkart.
Oğlum biber de ver oradan.
Baba amma biber yaptık, eti yemedik ama.
Oğlum sen benim işime karışma. Biber ver diyorsan biber ver.
Hadi da kim yiyecek bu biberleri?
Ben yerim.
Haluk biraz yer değiştirsek mi abicim ya?
Olmaz. İş bölümü yaptık. Mangalı ben yapacağım.
Nasıl iş bölümü bu abicim? Yani ben affedersin mangal asistanı mı olacaktım yani? Öyle bir iş bölümü var. Ben kabul etmiyorum öyle bir şey ya.
Mangalın başından ben ayrılırsam mangal yanar. Etlerin hepsini yakarsın. Baba bitti mi?
Ha ben iyiyim damat. Ya damat sen hiçbir şey yemedin.
Olsun olsun. Ben kokusuyla doyuyorum.
Ay baba sen ne bakıyorsun ona? O buraya 3 servis ettiyse kendi 5 yemiştir.
Günahımı alıyorsun Meltem.
Tamam Haluk, tamam Haluk, tamam.
Etsenize kardeşim.
Tamam Haluk, tamam. Kusura bakmayın ya. Tamam tamam abi, tamam abi, tamam abi. Yok bir şey, tamam olur böyle şeyler.
Haluk'cum piknikteyiz olur böyle şeyler.
Bir de bizim topumuz oraya gidiyor mu? Yani biraz dikkat etsinler değil mi? Bak mangal devriliyordu.
Köfte alır mısınız?
Alırız tabii, sağ olun. O kadar dumanını yedik. Köfteyi de yiyelim bari, değil mi ama?
<laughs> Emreciğim, Emreciğim.
Buyurun o zaman. Eyvallah, sağ olun.
Hepsi gitti ya.
Haluk.
Kardeşim sen bir şey mi söylemeye çalışıyorsun? Açık açık söyle.
Beyefendi sabahtan beri mangalınızın dumanı bize geliyor. Hani ailecek çoluk çocuk eğleniyorsunuz diye bir şey demedik ama biter değil mi az sonra?
Ay birazdan bitecek. Kusura bakmayın. Çok az kaldı.
<laughs> Bir zahmet. İyi eğlenceler.
Sağ olun.
Afiyet olsun abi.
Sağ olun. Afiyet olsun.
Gel baba gel. Gel baba gel ya.
Haluk'cum. Haluk.
Ne?
Yapma.
Ayşe sen ne yapıyorsun?
Ne yaptım? Ya yemeğimi paylaştım.
Köftemizi bilmem neyimizi onlara veriyorsun.
Haluk'cum bize zaten fazla. Üstüne üstlük sen adamlara o kadar kaba davrandın ki mecburen şıklık yapmak zorunda kaldım.
Burada piknik yapıyoruz bir kere. Yani piknikte mangal yakılır, böyle duman olur. Ayrıca sabahtan beri onların topu buraya geliyor. Az daha mangal devriliyordu. Biz bir şey diyor muyuz?
Dumanı geliyor diyor abicim. Dumanı geliyor diyor. Bak, bak biraz saatti. Yemin ediyorum dumanı geliyor diye mangalı devirmek için biraz saatte o topu.
Tuna ne yapıyorsun?
Ne? Yalan mı?
Ay ne alakası var Tuna? Kaç defa bizim de başımıza geldi.
Evet abi bence kapat artık bu konuyu sen.
Ben de öyle hissettim yani.
Tuna abi.
Ya İstersen damadı doldurma yani.
Tuna.
Yok o anlamda demedim ama Yok.
Bir dakika, bir dakika. Sen biraz mı atıyorlar?
Yok yok sanki gibi yani sanki yok Haluk sanki yani hani öyle atsalar bak çok ayıp olur.
Aa bak et yandı et yandı. Bir çevirelim baba.
Şunu çevir Haluk hakikaten.
Eğer bir daha o top buraya gelirse o topu keserim söyleyeyim.
Haluk'cum.
Bizim müdür yardımcısı da hep böyle diyor.
Et var lan.
Et yetti değil mi?
Etti etti doyduk çok güzel.
Ha? İyi tamam şu son etleri de atalım bitirelim.
Ay havada mis gibi.
O kadar iyi geldi ki böyle orman havası.
Ama güzel tabii ki ya temiz hava. Tabii. Burası sizin gittiğiniz o sosyetik mekanlara benzemez. Bak ne güzel temiz hava. İçine bir çekiyorsun mis.
Öyle vallahi ya. Pikniğin yerini hiçbir şey tutmaz yemin ediyorum.
Değil mi?
Beyefendi mangalınız ne zaman bitecek acaba? Az önce az kaldı demiştiniz.
Bitti, bitti, bitti. Yani son şeyi pişiriyorlar, bitti.
Kardeşim piknik yapıyoruz burada. Piknikte de mangal yapılır.
Beyefendi sesinizi neden yükseltiyorsunuz ki? Ben sizinle bu üslupta mı konuşuyorum?
Ya koskoca çimenlik alana sığamadınız mı? Yani benim mangalımın dumanı sana nasıl gelir?
Beyefendi duman bu. Rüzgar estikçe bize doğru geliyor. Hani temiz hava mı aldık, mangal dumanını mı içimize çektik anlayamadım gitti. Lütfen söndürün artık şu mangalı.
Tamam,
Tamam şey yapacağız biz.
Ya, söndürmüyorum.
Haluk'cum zaten herkes doydu, tamam yeter.
Ya damat bu kadar yeter oğlum.
Ama taktı yani dumana. Ondan yapıyor yani.
Tuna.
Yok
Tuna, bir şey söyleyeceğim Tuna. Ya Haluk gitse adamı dövse hoşuna mı gidecek yani?
O anlamda demedim ben Gönül.
Ne anlamda dedim?
Yani dumana, yani duman şeyi...
Yapma böyle.
Haklı bana...
Yok yok. Ya baba. Yok Haluk şey. Yani astımı olabilir adamın. Yani hasta olabilir.
Tuna.
Evet doğru.
Şeyden olabilir.
Haluk'cum ne olur hadi bak söndürelim. Hadi.
Gel baba gel.
Emre'cim yeter bir şey pişirmeyin artık.
Onları da alıyoruz biz şimdi.
Hadi.
Hayır.
Patates gömdük. Patates gömdük ya.
Pişti pişti.
Patates gömdük.
Tamam.
Tamam onu şey yapınca alırsın. Aa, bu ne?
Ay dans ediyorlar.
Havuç. Kardeşini al yürüyüşe çık.
Baba.
Haluk, Haluk, gerek yok. Haluk, gerek yok, gerek yok.
Tuna.
Gerek yok.
Zeynep'ciğim gel.
Gerek yok.
Zeynep'ciğim hadi sen abinle birazcık dolaş.
Gel bakalım.
Hadi biraz yürüyüş yapın.
Evet haydi. Haydi.
Bir dakika ya.
Hadi bakalım. Hadi bakalım.
Kardeşim.
Gel abicim gel.
Bu ne müzik böyle? Sizin müziğinizi dinlemeye mecbur muyuz biz?
İşte siz nasıl ki mangal yakıyorsunuz, keyif yapıyorsunuz, biz de böyle eğleniyoruz. O da mı yasak?
Ya bir pazar günümüz var, kapatın şu müziği.
Sizin pazarınız var da bizim yok mu beyefendi? Biz boş mu geziyoruz? Biz de eğlenmeye, temiz hava almaya geldik. Ama sabahtan beri sizin mangalınızın dumanıyla boğulduk burada.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde, sır dolu şu halimiz.